Araba mı kaymış? Kaymış herhalde.
Bence bu sene Yozgat'a kış geç kaldı. Geçen sene Aralık ayının Aralık ayı girmeden bir kar yağmıştı. Sonra yeniden kalkmıştı. Bu sene biraz daha geç kaldı. Yani bugün ayın sonu yani Kasım'ın. Biraz gecikti mevsimlerde bu sene bir kayma var yani.
Havalarda gidiyorsunuz. Cam
Aynen, sabahleyin biraz zorluyor. Böyle her, her sabah dona çektiği için camlar buz tutuyor. Önümüzdeki hafta büyük ihtimal her tarafı kar doldurur. Şu an tam yağmadı yani, hafif hafif geliyor. Bu mikropların kırılabilmesi için karın mutlaka yağması lazım. Yani küresel ısınmada bunun büyük etkisi var. Yozgat gibi bir yerde bu zamanlarda kar yok yani. Tam anlamıyla yok. Geçen sene şuralarımıza kadar kar vardı. Bu sene ne, ne oldu? Azaldı. Bence bunun egzoz dumanlarından tut da fabrika bacalarına kadar bu mevsimlerin kaymasında, yumuşamasında bunların çok büyük etkisinin olduğunu düşünüyorum.
Yani Yozgat'ımıza kış geldi. Aracımızı temizliyoruz. Eksilere düştü. Havalar soğudu. Ama e, iyi oldu e, çiftçilerimiz için, ekinlerimiz için. Yani ekinler bundan sonra yavaş yavaş çimlenir. Yani herkese, vatana, millete hayırlı olsun. İnşallah bu şekilde devam eder.
İsim soyisim neydi abi?